Tihcad T V stüdyolarına hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz Türkiye'nin başarılı iş insanlarından Sayın Veli ÖZERSOY. Kumaş sektöründe herkesin yakından tanıdığı Nil Örme A Ş Yönetim Kurulu Başkanı, Nil Enerji A Ş, ayrıyeten Tihcad kurucu üyelerden. Veli Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Burak Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Kısaca Veli Özersoy'u tanıyalım. Veli ÖZERSOY kimdir?
bin dokuz yüz seksen beş yılında doğdum. Bir çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Nil Örme'ye iki bin yedide çalışmaya başladım. Aile şirketimiz. Ee, boyane, örme, baskı olarak entegre bir tesis olarak devam ediyoruz. Yanımızda iki yüz elli kişi çalışıyor. Büyük bir aile olduk. Buradan da daha da büyük yerlere gelmeye çalışıyoruz elimizden gelince.
İnşallah. Veli Bey, herkesin merak ettiği bir konu. Tekstil sektörü çok çalkantılı dönemlerden geçiyor. Bir işletme sahibi olarak yorumlarınızı alabilir miyiz? Biz tekstil sektörü olarak Türkiye nereye gidiyor?
Burak Bey, öncelikle güzel bir haber vereyim. Mart ayında tüm zamanların en büyük tekstil ihracatını yaşadık. bir nokta bir milyar dolar.
Evet.
Mart ayı ihracatımız. Bu iyi tarafı. Fakat kötü tarafı, kötü demeyeyim aslında, olumsuzluklara çok inanmıyorum. Fakat şöyle bir şey var. Kurdaki çok hızlı değişimler ihracatçıyı fiyat vermekte, hatta maliyet yapmakta çok zorluyor.
Evet.
Bu öngörülemez bir durum. Ülkemizin bulunduğu kırılgan yapısını biraz daha toparlamamız lazım. Burada bize büyük emek düşüyor ihracatçılar olarak.
Veli Bey, çok olumlu, çok güzel haberler verdiniz ama sektörümüzdeki meslektaşlarımızdan gelen sorular var. Bu sorulardan en önemlisi ham maddedeki yükseliş. Ham maddedeki yükselişle ilgili görüşlerinizi rica ediyoruz.
Ham madde fiyatlarındaki yükseliş Eylül-Ekim'den başladı. iki bin yirmi Eylül-Ekim'den başlayarak günümüze kadar devam ediyor Burak Bey. Bu konudaki soruyu soran arkadaşlar iyi takip ediyor gündemi.
Evet.
Ve bir süre daha yükseleceğini düşünüyorum.
Kim yükseltiyor bunları?
Tedarik zincirindeki aksama, Covid gerçekten dünya ticaretiyle alakalı bir sıkıntıya yol açtı. Ve bu sıkıntı hala çözülememiştir Burak Bey.
E sonu nereye gidiyor bunun? Sonuçta ticaret yapılması lazım.
Nihayet tüketicinin yüksek fiyatlı ürün almasına kadar gidiyor.
Veli Bey, tekstil sektörünün yakından tanıdığı çok önemli bir iş adamının özellikle sormak istediği bir soru var. Bunu size sormamı özellikle beni arayarak rica etti. Dedi ki, sektörde iplik bulamadığını iddia eden işletmeler var. İki, iplik var, stoklanıyor, zam yapılınca piyasaya sürülüyor. Bu iki iddia ile ilgili yorumunuz nesil? İplik gerçekten yok mu? İplik gerçekten var ama zam bekleniyor ve piyasaya mı sürülüyor?
İpliği kolay ulaşmak bugün bugünkü şartlarda çok zor Burak Bey. O soruyu soran değerli arkadaşa da selam söyleyin.
Aleykümselam.
Ee, şu an iplik ihracatımız çok yoğun bir şekilde ülkede devam ediyor. Bu iplik ihracatından dolayı iç piyasada iplik bulmak bugünlerde zor.
Ama iplik var diyorsunuz. Türkiye'deki üreticiye ulaşmıyor.
Türkiye'deki iplik üretimi Türkiye'nin ihtiyacını hayli hayli karşılayacak kadar bir kapasitemiz var. Ama bugünkü şartlarda ihracat yapıyoruz.
Evet.
Aslında bu soruya şöyle bir cevap vermek lazım. Bu ipliği iç piyasada boyahanelere, konfeksiyonlara, sonuçta kumaş iplikten biz boyahaneler olarak üretim yapacağız. Kumaş üreteceğiz. Sonra da konfeksiyonculara versek, daha rahat ulaşmalarını sağlasak, daha katma değerli bir ihracat yaparız. Ve bu da ülkemize çok fayda getirir.
Gene en çok gelen bir soru var. Likra ile ilgili. Likrayı bulamama ile ilgili görüşleriniz ve fikirleriniz nedir? Neden likra yok? Var mı, bize mi yok?
Burak Bey, Likra Türkiye'de üreten bir tane firma var. Hyosung dediğimiz Kore menşeli bir firmadır. Bu firma aylık ciddi miktarda Türkiye'nin kapasitesine belki yetmeyecek ama yüzde yetmiş beşine servis verecek kadar bir likra üretimi var. Likra petrokimyadan üretilen bir e, materyaldir diyeyim.
Evet.
İplik değil çünkü ham maddesi farklı. Doğal bir elyaf değil. Teknolojik bir ürün. Bugünlerde gerçekten talebe yetişemediklerini kendileri ifade ediyor. İthal mal da geliyor, ithal likra da geliyor ama yine yetmiyor. Piyasaya yetmiyor. Fiyatlar bu konuda size açıklamak gerekirse
beş dolardan yirmi beş dolarlara çıktı yani neredeyse.
doğru bir öngörü, doğru bir bilgi diyeyim aldınız.
İlerleyen dönemde Türkiye'de bunu üretmek elzem oldu. Belki yerli iş adamlarımızdan, müteşebbislerden bunu beklememiz lazım. Bir, Türkiye'de yerli bir likra fabrikasının olması gerektiğini ben sektörden birisi olarak istiyorum.
Siz bir iş adamı olarak örnek veriyorum. Bugün bir likra fa- fabrikasının kurulması yüz elli milyon euro. Deseler ki beş ortak buluşacağız. Veli Bey bize on milyon euro ver. Likra fabrikası kuracağız. Destekleyip bu parayı verir misiniz?
Parasal destek bir şey ifade etmiyor. Buna gönül vermek lazım yani. Açıkçası on milyon da bulur, yirmi milyon da bulur. Ülkede bunu çok daha üstünde yatırım yapacak insanlara. Biz tekstil sektörü olarak bu güvenceyi, bu üretimi desteklememiz lazım. Değerli, çok değerli iş adamlarımız var. Bir de sonuçta bu teknolojik bir ürün. Sadece Türkiye'de kullanılmıyor. Bunu ileride ihracat da edebilirler. Çok rahatlıkla da dünyanın her pazarına satabilirler.
Veli Bey, TİHCAD'la yolunuz nasıl kesişti? Bu derneğin kurucu üyesisiniz, ayrıca finansör destekçisisiniz. Yani cebinizden hiçbir menfaat beklemeden sektöre bir yatırım yaptınız. Sektördeki çalışanlara bir yatırım yaptınız. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Burak Bey, Ersan Bey var.
Cihangir Grubu'nun Yönetim Kurulu Başkanı.
Cihangir Yönetim Kurulu Başkanı. Kendisi bu projeyi bana ilk açanlardan. İşte sonrasında sizle beraber ofisimde ağırlamıştım. Ee, orada bahsettiğiniz gelecekle alakalı, tekstil sektörüyle yapmak istediğiniz projeniz beni çok etkilemişti.
Evet.
Orada şunu anladım. Ben de bu ailenin içerisinde olmam lazım.
Biz e, Veli Bey geliyor deyince gerçekten çok mutlu ve onur olmuştuk. Çünkü Veli Bey'den şu söz çıkmıştı. Derneğin ne ihtiyacı varsa ben karşılamaya hazırım. Çünkü dernek sektöre hizmet etmek için kuruluyor. Bundan dolayı da size teşekkür ediyorum.
Biz burada bir aile olacağız Burak Bey.
Büyük bir aile olacak inşallah.
Büyük bir aile olacağız. Nasıl şirketlerimizde aileyiz, burada da bir aileyi temsil edeceğiz.
Veli Bey, geçen hafta Zoom üzerinden bir toplantı yaptık. Tanışma toplantısı. Başkanımız Sayın Ergin Aydın Bey'in önderliğinde gençler, yöneticiler, üst düzey isimler, öğrenciler, bayağı bir kalabalıktık. Ne gördünüz o toplantıda? Neleri hissettiniz? Biraz kısaca anlatır mısınız?
Burak Bey, o gün toplantıda gerçekten insanların heyecanını, insanların kendinden sektöre neler katabilirle ilgili projeleri gördükten sonra gerçekten doğru bir iş yaptığımıza karar verdim.
Evet. Kesinlikle öyle.
Ve oradaki insanların hepsine ay zaman ayırdıkları için teşekkür ediyorum. Kurucu üye olarak, Tihcad ailesi olarak.
Biz size çok teşekkür ederiz. Sizin buradaki ve şimdi kurucu üyelerimiz bunu çok söylememi istemiyorlar ama ben her defasında söylüyorum. Hiçbir menfaat beklemeden birçok cebinizden para verdiniz ve bu sanat eserini diyorum sektörümüze kazandırdınız. Çok teşekkür ederim. Tihcad T V stüdyolarında röportajımızın sonuna geldik. Veli ÖZERSOY bu hafta konuğumuzdu. Veli Bey çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Bize zaman ayırdınız.
Her zaman efendim. Arkadaşlar bu tür röportajları sektördeki saygın isimlerle belirli zaman aralıklarıyla yapacağız. Derneğimizin çok güzel projeleri var. Bunları yayınlar eşliğinde sizlere bildireceğiz. Veli Bey, kapanış yapıyoruz efendim. Kamera sizin. Söyleyecekleriniz varsa takdim ederim.
Tihcad ailesi olarak ben şöyle bir mesaj vereyim. Bizi takip etmeye devam edin. Güzel projelerimiz var. Sektöre katkı sağlayacak farklı fikirlerimiz var. Dışarıdan da fikirleri açığız. Onları da bize paylaşmanız dileğiyle. Hoşça kalın.
Saygı ve sevgilerimizle bir hafta sonra yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.